Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber Porsche Müzesi'ni gezeceğiz. Arkamızda gözüken yer Porsche Müzesi. Porsche'nin olduğu meydanın her tarafı firmasına ait. Karşımızda fabrika var. Bu meydanın üstünde böyle güzel bir anıt heykelcik yapmışlar. Ama üzerindekiler gerçek gerçek arabalar. Karşıda e, fabrikalar var. Bunları da görebilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Almanya'nın Stuttgart kentinde Feuerbach semtinde bir yer. Şimdi içeri gireceğiz. İlk defa giriyorum buraya. Porsche arabasının sembolü at figürü var ve yanlarında kılıca benzer figürler var. Gözüküyor ve kırmızı ve siyah renkler var. Porsche'yi kuran kişi Stuttgart Belediyesi'nin bayraklarını veyahut da Stuttgart Spor'un bayraklarını diyelim. İkisi de çünkü aynı şeyi kullanıyor. Renklerini ve simgesini kullanıyorlar. Kendi araba firmasında. Yani şöyle düşünün. Ben Sivas'ta bir araba firması kuruyorum ve Sivas Belediyesi'nin veya Sivas Spor'un renklerini taşıyor. Porsche firmasının kurucusu Stuttgart'lı biri. Hatta kendisi Feuerbach'lı birisi ve Stuttgart Belediyesi'nin veya Stuttgart vilayetinin amblemlerini kendi araba firmasının amblemi olarak kullanıyor. Ne güzel bir şey. Fiyat hakkında bir şey söyleyelim. Fiyatı dokuz euro yetmiş sentmiş. Evet arkadaşlar, ilk araba buymuş. Porsche'nin ilk arabası bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış. Tam bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış. Hatta karşıda resmi var. Orijinal resmi var. O dönemki resmi var. Size ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu araba e, e, şimdi de bilgi yazıyor bazı yerlerde. Elektrikliymiş. İlginç bir şey ama böyle arkadaşlar. İlk araba elektrikli. Hatta ilk hibrit araba buymuş arkadaşlar. Şok oldum yani. <laughs> Evet. Bu da ikinci çıkarılan araba. Porsche'nin ikinci arabası. bin dokuz yüz ellilere kadar fazla model üretememiş. Savaşlardan dolayı diyebiliriz. bin dokuz yüz elli yıllara gelince böyle serilere başlıyor. Artık bu arabalar e, Avrupa'da zenginlerin kullanmış olduğu arabalar. Porsche diğer markalar gibi fazla çeşit çıkarmıyor. Sadece surat üzerine çıkardığı için. Özellikle şu arabayı, arkadaki siyah arabayı, gösterdiğim arabayı çoğu kişinin kullandığını görmüştürsünüz. Bu şekilde.
üretiliyor. Bu araba arkadaşlar bin dokuz yüz ellili yıllar, yani elli dört yılında üretilmiş. İçini göstermek istiyorum. İçi çok ilginç. Bir tane vites var. Ya başka bir şey yok ya. Gaz, pedal falan hiçbir şey göremedim. Nereden değiştiriliyor bunun şeyleri? Koldan değiştiriliyor büyük ihtimalle. Şu gözüken koldan değiştiriliyor. Artık göstergeler falan da oluşmuş. Çadır şeklinde üstü açık ilk, ilk çadır Porsche'nin e, üstü açık arabalarından birisi. bin dokuz yüz elli altı yılında Porsche'nin üretmiş olduğu Jeep arazi arabası, daha doğrusu bu. İlk arazi arabası. Ve Porsche'nin arkadaşlar traktörü. Bu da traktörü. Bu çok ilgime gitti. Ya her şey böyle klasik gözüküyor. Fazla üzerine şey yapamıyoruz aslında, yasak. Ben dokunamıyorum da fazla. Dizel araba olarak üretiyor. Traktör bin dokuz yüz elli dokuzda artık traktör üretiyor ve bin dokuz yüz elli yıllar bitiyor arkadaşlar. altmışlı yılların arabalarını gösterelim şöyle. Binek arabaları var. Bu yarış arabası yine hızlı hız arabası. Bu üzeri açık biraz daha araba. Bu da binek arabası. Bu çok artık zenginlerin kullanmış olduğu arabalar. Bunlar eski, hatta filmlerde bunu görmüştüm ben bu arabayı. Bunu görmüştüm arkadaşlar. Bu araba yine bin dokuz yüz elli yıllarda çıkmış araba. Bu araba arkadaşlar yarış arabalarında kullanılmış bir araba. Hatta size yarış arabalarında kullanılan iki araba daha göstereyim. Bu araba birincisi ve bu araba. Bu arabayı siyah beyaz olarak ben görmüşlüğüm vardı. Yani yakından gördüm şimdi. Tabii ki ilginç geliyor benim için.
altmışlı yıllar. Bazı yerlere fotoğrafını çekiyorum arkadaşlar çünkü çok ziyaretçi var. Hepsini gösteremiyorum. bin dokuz yüz altmışlı yıllar Porsche'nin artık çeşitlerinin artırdığı yıl. En çok modeli de bu yıllarda çıkarmış. Özellikle sadece yarış arabası değil, normal gündelik hayatta kullanılan arabalar şeklinde görebiliriz. altmışlı ve yetmişli yıllarda en çok modeli görüyorum. Gördüm yani ben. Şu anda bin dokuz yüz yetmişli yıllara geldik arkadaşlar. Şurası normal gündelik hayatta kullanılan arabalar. bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllarda buralar kullanılıyor. Şu bölgede buna bayıldım. bin dokuz yüz yetmiş üçte üretilmiş bir yarış arabası. Tekniğe bak ya, süper. O yıllarda. Bu da yine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kullanılan, yetmişli yılların başında üretilen bir yarış arabası. Uzay arabalarına benziyor. Bu seri arkadaşlar, bu taraf göstereceğim yer bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bu arabalar yarış arabası olarak üretilmiş ve yarışmış. Onu söyleyebiliriz. Evet, bu arabayı özellikle videoya çekmek istedim. Bu araba arkadaşlar e, safari arabası. Afrika'da kullanılan bir araba. Şurayı görüyorsunuz. Şunları göstereyim. Arabalarda hep gözü. Şunlar ekstra ışık bunlar. Safari'de kullanılıyor. Afrika'da kullanılıyor. O yıllarda meşhur olduğu için böyle bir araba yapmışlar. Ama bu arabayı Afrika'da safaride hayvanlar için değil de çölde yarışmak için genelde kullanılmış. Yarış arabası yine. bin dokuz yüz seksen yıllara geliyoruz. seksen yıllara videoyu izleyenler, yaşayanlar vardır mutlaka. seksenli yıllarda ah, bu arabaları üretiyor. Bu arabaları gördük. Hatta görenler vardır. Şu iki arabayı ben yarış arabası olarak gördüm, hatırlıyorum. Bu araba arkadaşlar yarışlarda kullanılıyordu. Bir de şu araba. İkisi de müzeye kaldırmışlar. İçine bakmak istiyorum özellikle.
Yarış arabalarının arkadaşlar içerisi çok fazla böyle konforlu gözükmez. <laughs> Dışarısı çok süslü ama içi gözükmez. Yasak olduğu halde ben yakından göstermeye çalıştım. İnşallah bir azar işitmeyiz. Şöyle göstereyim yakından. İçi, kamerada fazla belli olmayabilir. Bunlar da günlük hayatta kullanılan Porsche'nin arabaları. bin dokuz yüz seksenli yıllarda. Yine seksenli yıllarda göreceksinizdir. Bunlar kullanılıyor. Şunlar. Bu arabada görmüştürsünüz her yerde. Yarış arabası olarak kullanılmış. Bu yine dört çarpı dördün ilk çıkardığı dört çarpı dört Porsche'nin. Bu araba arkadaşlar ee, genelde hatta üzerinde de öyle var da yarış arabalarında yardım olarak, yardımcı araba olarak kullanılıyormuş. Bu yarış arabası ve en ilginci de bu. Uzay arabası gibi duruyor. bin dokuz yüz seksenli yılların üretilmiş yarış arabası. Evet, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda fazla bir model farkı yok arkadaşlar. Fazla model çıkarılmıyor. E, niye öyle bilmiyorum. Benim gördüğüm üç dört model var. altmışlı ve yetmişli yıllarda bir de seksen, seksen, yetmiş seksen diyelim. En doğrusu o belki. O yıllarda e, Porsche patlama gösteriyor. Porsche patlama gösteriyor. doksanlı yıllarda bu gösterdiğim arabalar genelde model olarak aynı. Ufak tefek değişiklikler var. Genelde kullanım alanına göre ayırmışlar. Bu görünen araba yarış arabası mesela. Yani bu arabanın bir benzeri, öyle diyelim. Yine bu arabanın bir benzeri burada başka bir şekilde e, yarış arabası olarak, safari arabası olarak kullanılmış. Bu gündelik araba. Bir de polis arabası olarak kullanılmış, kullanılmış şekli var. Alman polisinin kullanmış olduğu araba. Bu arabayı da bir filmde görmüştüm ben. Evet böyle. Üzerinde bir de hoparlör var. Buradan herhalde anons yapıyor. Diyor ki çekilin falan mı diyor. Çekilin yoldan. Vahşi batıdan geliyorlar gibi. iki binli yıllara geliyoruz. iki binli yıllarda yine modeller biraz artıyor. Daha doğrusu her model yenisini çıkarıyor iki binli yıllarda. Ya bunları ben nereden biliyorum bu kadar bilgiyi? Tabii ki ben buraya gelip burada gördüğüm için biliyorum arkadaşlar. Böyle önceden bu kadar bilemezdim tabii. Artık Porsche yeni modeller çıkarıyor. Mesela bu modellerden birisi bu. Göstermeye çalışacağım. Şöyle model.
Bu model Jeep diyelim. Jeep'in e, şey şeklinde almışlar. Elektrikli Jeep yani. Hibrit. Artık Jeep'i çıkarmaya başlamış iki binli yıllarda. Elektrikli Jeep'ler çıkmaya başlamış. Yine başka bir modeli çıkarmış. Bu arabalar, bu arabayı anım var bu arabayla. Bu arabayı daha da bir gün araba sürerken, daha yoldan gelirken ya öyle bir dik yoldan geliyordum ki bu görünen kırmızı araba beni solladı ve arabaya öyle bir baktım ki ya nefes dahi alamadım. Öyle hızlı solladı beni. <laughs> Daha yolunda hiç takılmıyor. Dediğim gibi iki binli yıllara ait arabalar bunlar. O demin gösterdiğim normal arabalar bunlar da yarış arabalar şeklinde. iki binli yılların yarış arabası arkadaşlar bu da. Evet. Burada Jeep'i. Yine safarilerde kullanıyor. Önünde çekiciliği falan var. Çekici şeyleri var. Evet. İşte bu arabaya hasta oldum. Onu göstereyim size. Şu arabaya bakın ya. Yarış arabası. Hasta gibi vallahi. İçini göstereceğim. Yarış arabaların içi, içinde fazla bir şey olmuyor. Bir şey de yok yani. Çok böyle çok da konforlu bir şeye de benzemiyor içi. Metal aksamalarla dolu güvenlik amaçlı herhalde yapıyorlar. Onu diyebiliriz. Onlu yıllar. Artık bu modelleri biliyorsunuz. Çeşitler biraz daha arttı. Tabii ki fiyatların fırladığı yıllar. iki bin on üç yılında çıkarmış mesela şu arabayı. Deminki göstermiş olduğum arabanın bir büyük üst modeli. iki bin on beş yılında çıkarmış bunu. Evet, bunu da yollarda çok gördüğüm için söylüyorum. Porsche Macan. Evet. Porsche Mission. Şu araba arkadaşlar altı yüz beygir gücünde. Hepsine örnek vermek istemedim ama bu arabayı özellikle gösteriyorum. altı yüz beygir gücünde. Bu bölümde arkadaşlar artık daha üretilmeyen modelleri gösteriyorlar. Bu modeller üretilmiyormuş artık. Şöyle göstermiş olalım.
En son kullanılan arabaya da araba ise buymuş. Demin fotoğrafını gösterdiğim bu araba ise sekiz yüz seksen yedi beygirmiş. Bu araba arkadaşlar e, kul-, e, çıkış tarihini yazmıyorlar. Şu anda prototip diyorlar ya. Yani şu araba prototip halinde. İleriki yıllarda çıkacak. Evet, arabalar hakkında bilgi verdik arkadaşlar. Bilgimiz bu şekildeydi. Ee, bunu söyleyelim. Ee, biz gezimizi bitirdik. İnceleyerek, hakikaten detaylara girerek bakarsanız eğer yarım saat kırk beş dakika benim için e, ben yeterli görüyorum. Sen bilemedin bir saat. Ee, yeterli bu müze için. Ee, bir saatinizi ayırırsanız eğer buraya gelebilirsiniz. Ufak bir ayrıntı vermek istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman kesinlikle buranın parkını kullanmayın. Park ücreti fazla. Burada e, müzeyi gezenler için park ücreti bedava değil. Onu da söylemek istiyorum.